Merhaba sevgili güzel dostlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Firuze Yorumcu ben sevgili güzel dostlarım. bir Mart Cumartesi akşamından kucak dolusu sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Yüce Rabbimin nuru, bereketi üzerinize olsun. Tutmuş olduğunuz niyetlerle ilgili dilerim tez vakitte mucizeler olsun. Mart güzellikleri getirsin, bollukları, bereketleri bizlere ve sevdiklerimize Yüce Rabbim tez vakitte nasip etsin. Ramazan-ı Şerif'in yüzü, suyu hürmetine. Oruçlarımızı açtık. Rabbim kabul buyursun inşallah. Kalben dualarımızı da burada yaptık. Gıyabınızda başlatmış olduğum on bir Ayetel Kürsi, on bir Fatiha-i Şerif, on bir İhlas-ı Şerif ve Yasin Suresi, Fetih Suresi, İsmi Azam duaları gıyabınızda nazarın, sihirin, büyünün, elemin, kederin kalkması için, nasibinizin, kısmetinizin, bahtınızın açılması için, sevdiğinize kavuşmanız için burada gönülden sizlere dua ettim ve sizler de amin deyin sevgili dostlarım. Ve biliyorsunuz ki çok uzun zamandır bu dua zinciri devam ediyor. Gı-, okuyamayanların gıyabında okuyorum. Ve bir de süper teşekkür et tuşundan destek olmak isteyen arkadaşlarım, oradaki desteğiniz ihtiyaç bölgesi içindir. Ve veren el alan elden de her daim üstündür. Sadaka kazayı belayı önler. Sadaka dua ile beraber kaderimizi Yüce Rabbim izin verir, değiştirir. Bunu da belirtmek istiyorum sevgili dostlarım. Dünkü videoda, e, sizlerin merak ettiği tüm sorulara yönelik çok güzel Durugörü hislerimle sizlere hem mesaj verdim hem de Esma-ül Hüsnalar verdim hızlandırmanız adına. Videoları izlerseniz, e, izlemeyenler belki de sonuna kadar sıkılanlar oluyor ama gerçekten orada çok derin mesajlar var arkadaşlar. Videoları sonuna kadar izleyerek burada alma verme dengesini sağlayarak kanala abone olarak beğen tuşuna basarak enerjiyi aktif etmiş olursunuz. Bildiri seslerini açarsanız da ayrıca videolardan haberdar olursunuz. Ben çayımı içmek zorunda kaldım. Kusuruma bakmayın çünkü boğazım kuruyor. Bugün biraz halsizlik oldu ama Rabbim yerine ulaştırsın. Niyetinizi tutun, uyanı alın, uymayanları iptal edin. Evet, aşk, iş, sağlık, aklımızdaki kişi her ne yansıyorsa niyetiniz niyetimdir diyerek Durugörü hislerimle olumlu ve olumsuz mesaj vereceğim. Videonun altında açıklama kısmında bana ulaşmak isteyen arkadaşlarım için telefon numarası da bırakıyorum. Arkadaşlar açıklamaları bazen okuyun rica ediyorum. Nasıl ulaşabiliriz, nasıl yapabiliriz diyorsunuz ama çok da zor değil bana ulaşmak. Çünkü ben de sizler gibiyim. Sizlerden biriyim. Bunu da bu şekilde söylemek istiyorum. Evet.
Şimdi e, burada dilerim gökyüzünün enerjisi üzerinize olsun. Fincanın içindeki sırları birlikte çözeceğiz. Kalbinizden bir niyet geçirin ve derin bir nefes alın ve bakalım bugün kimlerle enerjimiz tutacak. Evet, burada bir kalp yansımış. Aslında e, beyaz bir kalp yansımış. Bu kalbinizin boş olduğunu gösteriyor. E, kalbi boş olanlar için güzel bir haberin müjdesi var burada. Hayatınıza yeni biri girmeye hazırlanıyor. Bunu belirtmek istiyorum. İlk başta fark edemeyeceksiniz. İlk başta belki bu sizin dostunuz, arkadaşınız gibi ya da iş yerinizde, iş yani bilemiyorum ama kalabalık bir ortam içerisinde görüyorum ama bu e, kişi siz ilk başta fark edemeyeceksiniz ama zamanla bu kişinin niyetinin de ciddi olduğunu ve gerçekten de sizden hoşlandığını burada kendisini ifade ederek belirtecek. Adının burada baş harfi olabilir, adında soy isminde olabilir. A harfi, K harfi, Ü ve S harfi, bir de E harfi yansımış. Evet, e, bunu belirtmek istiyorum. Bu kişi toprak ve ateş enerjili diyor bize telveler. Eski ilişkisini unutamayanlar içinse bakın burada büyük bir sınav var ve bu sınav gerçekten sizi artık böyle bir zorlamış olduğunu ve sıkılmış olduğunu gösteriyor. Bu ilişki geçmişle ilgili eski sevgili, eski ilişki diye adlandırabilirim. Ve e, eskiyi düşünüyorsanız önümüzdeki günlerde bu ex partnerle ilgili bir haber, bir işaret alabilirsiniz. Engeli kaldırmasıyla bu işaret gelebilir. Size bir mesaj yoluyla da gelebilir. Ama e, şunu da belirtmek istiyorum ki kalbinizle değil mantığınızla hareket edin. Ex partneri bekliyorsanız işaret geliyor. Ex partneri beklemiyorsanız artık onun yalanından, dolanından, ihanetinden, dengesizliğinden, bu huylarından, bağımlılığından, her şeyinden sıkıldım. Ben geçmişi istemiyorum, geleceğim güzel olsun, parlak olsun, berrak olsun diyorsanız bu kişi, evet, yeni bir kişi hayatınıza geliyor. Kalabalık bir ailesi var ama bu kişi nasipli ve kısmetli, bunu da belirteyim. Kendinden çok emin, sempatik, güçlü, akıllı ve mantıklı. Hani derler ya, siz lep demeden leblebiyi anlayan bir kişi. O kadar akıllı ama keskin göz hatları olan bir kişi hayatınıza geliyor. Evet, iş ve kariyer hayatınızla ilgili iş arayanlar için kapıların açılmaya başlamış olduğunu, özellikle burada Mart'ın ikinci yarısına kadar e, burada bir size işle ilgili bir teklif, bir haber gelecek. Mart ayının ortalarında olabilir bu, bu teklif, bu fırsat kapınızı çalabilir diyor. Ama sizin elinizi çabuk tutmanız gerekiyor. Size iş teklifi, iş fırsatı gelecek. Siz burada elinizi çabuk tutarsanız, e, burada pratik olursanız başlayacağınızı belirtebilirim. Ama Dalgın olursanız, burada biraz e, umursamaz gibi, böyle elinizi çabuk tutmaz gibi bir hareket ederseniz şunu da belirtmek istiyorum ki başkaları da aynı fırsatın peşinde diyor. Bu sizin beklediğiniz, aslında istediğiniz bir iş kapısı diyor. Başkaları bundan faydalanabilir diyor. Sen diyor burada pratik ol diyor. beş rakamı çok net çıkmış. Bakın beş gün, beş hafta, ayın beşi, on beşi olabilir diyor. Evet, e, burada fırsatın peşinde olacak diyor. Başkaları diyor senin elindeki rızkını, elindeki nasibini almak adına hile hurda yapabilir diyor. Özellikle İ ve Ş harfinde, D harfinde bir kişiye ayrıca dikkat et diyor. Bu çevrende tanıdığın, bildiğin, aslında yani kendisine de kalben güvenemediğin bir kişi. Buna dikkat et. Evet, e, burada değişiklik istediğini ve artık değişik bir ortamda değişiklik istiyorsun. Bunun içinde güzel gelişmeler var. Ancak e, biraz daha sabır gerektirdiğini, ani kararlar almak yerine önümüzdeki birkaç haftayı lütfen gözlemleyerek buradaki süreci kontrollü hareket ederek ilerlet, iyi gözlemle. Çünkü e, öfkeyle kalkan zararla oturabilir, bir karar vereceksin diyor. Evet, sağlık olarak bir süredir kendini yorgun hissediyorsun. E, hanede belki de bir hastamız varsa Yüce Rabbim Ya Şafi ismi hürmetine şifa versin. Bir e, hasta vaziyette hanenin içerisinde yatıyor gibi, bu siz de olabilirsiniz. E, bu sizin evladınız ya da aile büyüğünüzden biri de olabilir. Siz bu vaziyetteyken kendinizi hasta gibi, kendinizi yorgun gibi hissediyorsanız da bakın iki kişi böyle bir süreçte size sırtını dönmüş olduğunu gösteriyor. Ama e, bu iki kişiye çok ayrıca kırgınsınız. Bu hastalığınız e, gerçekten sizi, bu enerji düşüklüğünüz sizi biraz zorluyor. Çok dualar alıyorsun, çok da dua ediyorsun ama bu iki kişiye çok ayrıca kırgınsın. Gerçekten bunların zamanında yanında olmuşsun, zamanında sen elinden geleni yapmışsın ama derler ya düşmeye gör, değil mi sevgili dostlar? Ve e, şimdi buradaki durumla ilgili evet kırgınlığım var. Bu iki kişi de sana sırtını dönmüş ama yorgun hissedenler için enerji yükselmeye başlayacak özellikle. Uykusuz ve stresle ilgili sıkıntılar yaşadığınızı gösteriyor bana. E, Mart ayının yine ikinci ve üçüncü yarısından itibaren daha rahat bir, aktif bir enerjide olacağınızı, zihin enerjinizi şifalandırmanız ve güçlendirmeniz de gerekiyor.
Bedeninizi ve zihninizi beslemeniz de gerekiyor. Sağlık olarak, mental sağlık olarak iyi değilsin. Çok düşünmekten e, gerçekten burada artık bedenin de sinyaller, mesajlar veriyor diyor. Ama Mart'ın ikinci ve üçüncü yarısına kadar evet e, burada bazı güzellikler gelecek. Ancak beslenmene ayrı bir dikkat et diyor bu falı dinleyen arkadaşım. Şimdi biri yazmış burada, diyor ki hep bir kadınlara bakılıyor. Şimdi izlediğiniz çoğu kişilerdeki videolar kolektifin en yüksek hayrına olsun diye başlanılır. Şimdi burada kadın ve erkek ayrımı yok arkadaşlar. Burada siz uyarlayarak çevirin, uyarlayarak baz alın, uyarlayarak dinleyin. Tek bir ricam sizden bu. İkinci ricam da alma verme dengesi tabii ki önemli. Video izleyerek kanala abone olarak enerjiyi çoğaltırsınız. Ki geçmiş yıllara baktığım falları bugün bile yaşayıp Instagram'dan mesaj atanlar var. Ki bu demek oluyor ki bu fal bir hafta, on günde, bir ayda çıkmasa da bir yıl sonra da karşınıza farklı bir mesajla gelebiliyor. İşte her şey enerji. Amel niyete, niyet amele göre dediğimiz budur. Aldık, kabul ettik diyelim, değil mi? Şimdi burada beslenmenize dikkat edin diyor ve özellikle şunlarla ilgili, vücudunuzla ilgili özellikle sinyaller alıyorsunuz. Bu da enerjinizin düşüklüğünden kaynaklı diyor. Yemenize, içmenize, sağlığınıza ekstra ekstra dikkat edin diyor. Bir anda operasyon gelebilir, bir anda bir e, burada sıkıntıya düşebilirsiniz diyor. Şöyle her ikisini de destekleyelim. Bir tedavi var ama uzun yıldır, belki de uzun vakittir bir tedavide olduğunuzu, bu tedavi bir çocuk üzerine olabilecek olduğunu ama bu tedavinin sonunda yüzünüzün gülecek olduğunu gösteriyor. P harfi, N harfi, N harfi ve R ve S harfler adında soy isminde F harfi olan bir kişiden de manevi bir destekle beraber bir çocuk haberi var diyor. Evet, burada ex partner meselesi mi? Çok kafanızın takıldığı bir olay var. Boşanmış olduğunuz kişi de sizin ex partneriniz oluyor. E, ayrıldığınız kişi de, bunu da sorduğunuz için belirtiyorum. Şimdi e, burada ex partner meselesine çok kafanızın takıldığını, şu an uzaktan sizi izleyen bir kişi olduğunu, adının içinde E harfi, H harfi, Y ve Ö harfi de var, V harfi de var. Bu kişi uzaktan uzağa sizi izliyor ama sanki şurada bir de U yansımış. Bakın, görüyor musunuz? Anladığınız için de size ısrarla görüyor musunuz diyorum. Ama bu kişi uzaktan uzağa izliyor. Ee, yakında bir haber alacak olduğunuzu, bir sosyal medya hareketleriyle karşılaşabilirsiniz. Ya da bir anda karşınıza çıkabilir. Aslında bu ex partner takıntılı, detaylı bir kişi ve gerçekten de çok fazlasıyla manipülasyoncu ve narsist bir kişi.
Bir anda karşınıza çıkabilir, sosyal medyadan engeli ya da WhatsApp engeli ama bir engel kalkacak. Ee, bu insan gerçekten değişti mi yoksa sadece sizi özlediği için mi dönmek istiyor? Önce bir test edeceksiniz ki gerçekten e, hemen kapılarınızı, hemen kalbinizi açmayacaksınız. Çünkü bu kişi geçmişte sizi çok kırmış ve çok da üzmüş, hayal kırıklığı yaşatmış. O bir tercih yapmış. Bu tercihinin de bedelini ödüyor. İki yakası da bir araya gelmediğini de gösteriyor bize. Bu testlerden geçerse zaten cevabı siz vereceksiniz geldiğinde. on dokuz rakamı çıkmış. Bunu da belirtmek istiyorum. Evet, şans kapınızda diyor ama bu şansı sizin de çekmeniz gerekiyor diyor. Lütfen her gün Ya Rezzak, bakın Ya Rahman, Elif, Lam, Mim, bunu aynı anda yirmi bir kere günlük olarak okuyun. İnanın siz de bunu yedi gün, yirmi bir gün ama ne kadar devamlı okursanız hayrını ve faydasını ve burada hızlandığını görürsünüz. Bunu da belirtmek istiyorum. Şansınız kapıda ama bu şansı sizin de çekmeniz gerekiyor diyor. Önümüzdeki günlerde özellikle şunu da belirtmek istiyorum ki önümüzdeki günlerde çarşamba ve cuma günleri bir görüşme yapılacak olduğunu ama bu görüşme iş görüşmesi olabilir, ortaklı bir iş olabilir ama bu görüşmenin sonucu çok hızlı olacak, imza olacak diyor. İmzalık bir işiniz bakın çarşamba ve cuma günü gibi gözüküyor. Belki bir alım satım, belki bir iş ortaklığı ama ya da bir iş kapısı ama çok güzel olacak diyor. Çalışma hayatınızda e, sıkıntıların olduğunu ve çalışma hayatınızda alamadığınız emeklerinizin karşılığı olduğunu gösteriyor. E, burada şunu da belirtmek istiyorum ki ya maaş artışında ya da iş ortamınızda uyum sağlamayan, uyumsuz enerji yaratan bir kişiyle ters düşeceğinizi de gösteriyor ya da ters düştünüz ama çok rekabetçileriniz var diyor. Buna bir dikkat edin diyor. Ee, yani evet, şunu da belirtmek istiyorum ki artık hobilerinizi de ayrıca bir geliştirin lütfen. Çünkü e, burada hobilerinizle de ilgili, burada kendinizi geliştirmekle de ilgili, ufkunuzun açılmasıyla da ilgili eğitim olabilir, kariyerinizde olabilir, kurs olabilir. Yani burada hobilerinize bir göz atın lütfen, yeteneklerinize bir göz atın. Kendiniz burada çok başarılısınız. Çünkü büyük bir kapı açılacak size. Çalışıyorsanız ekstra bir kapı açılacak. Hobileriniz vardır ekstra ya da bir iş başlattınız, askıda kaldı değil mi? İndirin askıdan. Siz pratik olursanız, siz e, üzerine üzerine giderseniz gayret sizden, başarı Rabbimden ama ekmeğini çok yiyeceksiniz diyor. Sesinizle, zihninizle, burada el becerilerinizle paralar da kazanacaksınız diyor. Belki ressamlık, belki müzik, belki burada eğitim Bilemiyorum ama size başarı getirecek büyük bir kapı var diyor. Ve burada e, lütfen kendinizi iyi değerlendirin ve e, burada evet enerji olarak aslan yansıdığı için bu da güç demektir. Güçleneceğin, artık kimseye de eyvallah etmeyeceğin bir süreç. Allah hayırlı kapılar açsın inşallah. Yanlış insanlar, yanlış işlerden, yanlış yollardan sizleri ve bizleri, sevdiklerimizi uzak etsin. Kalbinize huzur, ömrünüze bereket, rızkınıza bolluk nasip etsin. Ve elinizi lütfen kalbinize koyun ve güzel enerjileri kabul edin. Yakında hayatınızda güzel gelişmeleri lütfen olacağını bilin. Sadece sabırlı ve fırsatları kaçırmayın diyor. Ve e, şunu da belirtmek istiyorum ki, bakın e, burada güzellikler gelecek, kapılar açılmaya başlamış. Özellikle burada belirttiğim gibi, ama sizin de pratik olmanız gerekiyor. Ticaretle <coughs> çok pardon, ticaretle uğraşanlar büyük bir değişim zamanı diyor. Yeni müşteriler, yeni kazanç kapıları yolda diyor. Ama dikkat etmen gereken bir konu var. Herkesle her iş yapılmaz. Önümüzdeki günlerde ortaklık konularında özellikle M harfinde, S harfinde, İ harfi, C harfinde birine ayrıca dikkat et diyor. Bir iş ortaklığın varsa bazı hesapları gözden geçirmen gerekiyor. İş ortaklığın yoksa birine bir sorumluluk verdiysen de gözden geçir diyor. Bu avukatın olabilir ya da farklı bir konuda birine sorumluluk verdiysen yine gözden geçir diyor. Çünkü e, burada şeffaf olmak ilerleyen zamanlarda sizi büyük bir sıkıntıdan kurtaracak diyor. Siz gözden geçirin, konuşun, anlayın, dinleyin. Avukatınızı iyi yönlendirin. Eğer ki avukatınız yoksa, bakın bir iş yapıyorsanız iş yaptığınız kişiyi de yine de diyor iyi yönlendirin, gözden geçirin diyor. E, çünkü burada yeni bir iş kurmak istiyorsanız da bununla da ilgili bir müjde var. Yeni bir ev, yeni bir ortam içinde bir anahtarınız var ve inşallah bereketli olsun değil mi sevgili dostlarım? Ve bununla ilgili e, güzel gelişmeler var diyor. Allah'ım hayırlı kapılar açsın. Güzellikler karşınıza çıksın inşallah. Kısmetinizde açılmalar var. Gözlerinizin evet ve ağız ve diş bölgenizle ilgili ayrıca bir de falda uyarı var diyor. İnşallah tez vakitte olsun değil mi? Evet, önünüzde bir engel var ama dikkatlice baktığımda bu engellerin aslında sizin için bir sınav olduğunu fark ediyorum.
Bugün burada sizin için güçlü bir dua enerjisi okuyacağız. O da biliyorsunuz on bir Ayetel Kürsi, on bir Fatiha-i Şerif, on bir İhlas-ı Şerif, Yasin Suresi ve İsmi Azam. Bu çok güçlüdür arkadaşlar. Bunu vaktinde ve saatinde okursanız Allah e, kalbinize göre verir ve kalbinde ne varsa hayırlısını nasip eder. Rızkınızı genişletir, kısmetinizi açar, üzerinizdeki ağırlıkları kaldırır ve hayırlı yollar gösterir. Yanlış yollar, yollardan, yanlış insanlardan sizleri de bizleri de Yüce Rabbim korur inşallah diyorum. Evet, dilerim her şey gönlünüzce olsun. Hafta sonunuz keyifli, bereketli, sağlıklı olsun inşallah. Sizleri çok seviyorum. Sevgiyle kalın sevgili dostlarım. Yıldızınız yüksek, şansınız bol olsun. Adalet yerine geliyor. Siz ağladığınız kadar güleceksiniz ve artık kimseye eyvallahınız dahi olmayacak diyor bize telveler. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.